Zeynep çıkmaya mı çalışıyorsun sen ya? Aferin sana ha. Hemen çözdü bak olayı.
Bak bak bak.
Nereye çıkmaya çalışıyorsun ya sen öyle? Ha? Bak ayaklarına bak. Ayağını atabilse var ya çıkacak ha.
Şey,
Ertuğrul çıkmaya çalışıyor oğlum. Bak o çok güzel bir şey. Hadi oğlum. Şuraya çıkmaya çalış. Hadi.
Zeynep'in ayağı çıplak olsa buraya tırmanır yani. Hiç affetmez.
Hadi kızım. Hanife sen birazcık yardımcı ol kızıma.
Gel buradan çık.
Hadi tahterevalliye bindirelim. Hadi al kızımı. Şimdi. Hadi sen yaparsın. Hadi et. Hadi. Oğlum ayağını bak. Bak. Hadi. Tamam ben sana öğreteceğim gel.
Burhan kızına bak.